Safir, kehribar, pembe kuars, kalp taşı, kalp.
Biliyorum.
Aa sen de mi topluyorsun, sen de mi?
Hayır, ben okudum. Pembe kuvars. Kalp taşı olarak da adlandırılır.
<laughs> Kalp taşı, kalp taşı. <laughs> Al senin olsun, al.
Alamam ki.
Niye? Niye ki sevmedin mi? Sevmedin.
Yok. Yani elinden alamam. Yere bırakırsan alabilirim.
<laughs> Rüzgar bıraktı taşı. Gülce alabilir artık, alabilir. <laughs>
Çok güzel.
Evet çok güzel, çok güzel.
Peki ben bir şey çok merak ediyorum. Madem denizi bu kadar seviyorsun, yani niye kaptanlığı bırakıp bu küçük dünyaya geri döndün ki?
Rüzgar için.
Annenle baban nerede peki?
Uzun hikaye. Boş ver.
O hayatı bırakıp buraya dönmek de bayağı sıkıcı olmuştur senin için.
Özgürlük mü kardeşim mi diyorsan... Rüzgar hiçbir şeye değişmem. Baksana ne kadar mutlular. Ufacık bir taş parçası bile mutlu olmalarına yetiyor. Onlardan öğrenecek çok şeyimiz var. Ne bakıyorsun?
Ne gizlediğini anlamaya çalışıyorum sanırım.
Benim bir şey gizlediğim yok ki.
Bence insan bu yaşta bütün hayatını kardeşine bu kadar adayamaz.
Belki de sen hayal edemiyorsun.
Yo, sadece bana inandırıcı gelmiyor. Yani kimse bu kadar mükemmel değildir çünkü.
Demek beni mükemmel buluyorsun.
Yok yani öyle demek istemedim. Sen ne demeye çalıştığımı anladın aslında bence.
Anladım ben anlayacağım. Benim mükemmel olduğumu düşünüyorsun.
<laughs> Hayır ya.
Su şakası yaptık, su, su şakası yaptık. <laughs>
Rüzgar hoşunuza gideceğini söyledi. Gitti mi?
Rüzgar söyledi öyle mi? Şimdi görürsün sen.
Hadi gel, hadi biz de.
Olur ama dokunmadan, tamam mı?
Hadi koş.